Ay.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ay ya. Gel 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 çabuk gel. Gel oy yapma ya.
Sen ne yapıyorsun?
Nasıl manyak? Her kapı çaldığında ödüm beni kopuyor ya. Bir de nedense kapıyı hep ben açıyorum ya. Benim şu an ya. Geç. Geç seni sorguya alacağım geç.
Cabbar!
O ne lan? Abla bu ne abla?
Ya bilmiyorum ya, bilmiyorum ya. Benim kızım nerede Cabbar? Cabbar, bana cevap ver. Benim kızım nerede?
Ya abla. Ya şimdi ben bu- bir şey yapmadım vallahi. Gerçekten yapmadım. Yemin ederim ya.
Lan oğlum, maymuncuk ne? Kerpeten ne? Ondan sonra kasap ne? Yok bir de İngiliz anahtarı diyeyim de. Vallahi şaşırmam ya.
Ya abla bak. Biliyorsun ki Kirpiten benim askerlik arkadaşım.
Hı.
E ama bu kasap da benim askerlik arkadaşım yani.
Ne yapayım? Ne yapayım? Benim kızım nerede Cabbar? Seni bak sokağa atarım çocuk. Seni öldürür, gırtlaklar, çamaşır makinesinde yıkar, gömerim çocuk. Gebertirim seni. Benim kızım nerede?
Ya abla şimdi bu bunun lakabını kasap masap olduğuna sen bakma ya.
Neye bakayım?
Yani bu çok blöfçü bir çocuk. Yani yaparım dediğini yapmıyor. Blöfçü yani.
Burçuysa bana ne? Hı?
Ya abla. En kötü başar kellesinde kelle paça çorba ya. Param yeriz yani.
Hiç komik değilsin Cabbar. Dur şu, şu ışığı değiştireyim geliyorum dur.
Şaka yapmadım zaten.
Bak bak ben polisi arayacağım artık yeter. Zaten bu işin başına polisi aramamız gibi bir saçmalık çok saçmaydı. Anladın mı? Onun için polisi arayacağım. Dur telefonumu alıp geliyorum.
Ya dur dur nereye gidiyorsun? İki saat şimdi o mö'yü arama ya. Al benden ara.
De bunun acil aramaları ya.
Ya ver.
Ya tamam bulacağım. Heh. Neydi ya? Polisin numarası neydi?
He, yüz kırk dört müydü? yüz elli. Yok yok yüz seksen iki. Yok yok. Ha. Ha. Ha, bilmiyorum ya.
Yemin ederim sen Tekin soyunun neyse bir şey demeyeceğim. Demeyeceğim. Kendimi tutacağım Müslümanım. yüz elli beş. yüz elli beş. Bilmiyorsan öğren. Çalıyor. Alo. Polis mi? He he polis mi? Yok. Ha? Ne? Pardon ben kiminle görüşüyorum evladım? Anladım. İyi, iyi günler.
Ne ne? Ne ne olmuş kız?
Cabbar. Allah da benden baksın diyeceğim diyemiyorum. Cabbar bak. Burada ben yanlışlıkla o adamı aramışım galiba. O adam bana dedi ki ne? Dedi kızın dedi elimde dedi. Polisi ararsan senin de kızını da öldürürüm dedi.
Ee, seni şu mö'den ara, mö'den. Mö'den ara. Git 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 mö'yü al. Git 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 mö'yü al.
Ana Cabbar ben yüz elli dördü tuşlamışım. He vallahi öyle oldu. Ha dur arıyorlar dur. Alo. Buyurun oğlum buyurun. Buyurun oğlum. Evet buyurun. Ne? He? Ne? Tamam tamam. Ana bu Gökçe'nin kafasına tavayla vurdulardı ya.
Ha.
Onu kerpeten yapmamış, nabu yapmış.
O kim?
Ya işte kasap mı ne şeyse. Ulan Cabbar Ali!